İyi akşamlar efendim. Daha önceki konuşmalarımızda size e, cinlerin insanları kendilerini evliyamış, veliymiş gibi göstererek kandırmalarından söz etmiştim. Şimdi bunların bir de enteresan yeni bir aldatma usulleri var. Biz uzaylıyız, uzaylı varlıklarız diye gelip uzaylı varlıkların tebliğleriyle insanları yönetme sistemleri oluşturdular. Yani... Bir kısım insanlar uzaylı varlıklardan mesajlar alıyorlar. Bu da cin aldatmacasından başka bir şey değil. Uzaylıların yazdırdığı kutsal kitaplar konuşuluyor, dağıtılıyor ve uzaylıların verdiği bu kutsal kitap insanlara kabul ettirilmeye çalışılıyor. Ama maalesef uzaylıların verdiği söylenen bu kutsal kitaplarda da uzaylılar kendilerinin cin olduğunu açık seçik beyan ediyorlar. Fakat kendilerine inananların basiretlerini öyle bir bağlıyorlar ki bu uzaylıların kitabına, uzaylılara inanan insanlar cinlerle ilişkide olduklarını kabullenemiyorlar nasıl olur? Bakın kendi kitaplarındaki metinlerden size söz edeyim. Şimdi uzaylıların yazdırdığı o kendi kutsal kitaplarının 17. fasikülünün 151. sayfasındaki bilgilerden size söz edeyim. İslam'ın kitabında cini kötü olarak tanıtan surelerin yanlış anlaşılması dolayısıyla İslam toplumu cinlere karşı böyle bir tavır almıştır. Unutmayın ki İslam'ın kitabında bahsedilen cinler sizlere hakiki yolu gösteren yüce varlıklardır ve Rabbin emrinde hareket eden dostlardır. Kötülükler daima kötü kişilerin başına gelir. Bunun sebebini neden bugüne kadar araştırmadınız? Yine sizi kurtaracak olan Rabbinizin ilahi emriyle cinler olacaktır. Bizimle irtibatta bulunan yüce görevliler sizlere bizi tanıtmakla mükelleftir. Bu yüce dostlarımızdan biri de Beyti Dost'tur. Bilgileri değişik kanallardan Mustafa Molla ile beraber dünyaya aktarmaktadır. Her dönemin yüce görevlileri vardır. Bunlar da ışık dostlarımız Musa, İsa, Muhammed Mustafa'dır. Bayağı uzun bir bilgi onun için aralarından seçiyorum. Tamamı aslında bizim bu meşhur <laughs> ruh insan cin kitabında mevcut. Bunların foyalarını anlatan bütün bilgiler. Tanrı cine selahiyetini, celalini ve cemalini vermiştir. Cinler bütün evrenlerin ve Tanrı'nın koruyucusu ve onun emirlerini her tarafa yayan elçiler grubudur. Ferdi hiçbir hareketi yoktur cinlerin. Çalışmaları müşterektir. Cinler Allah'ın birliğine ve buyruğuna bugüne kadar hizmet vermiş ve onun celalini, cemalini dolaylı yoldan kainatlara iletmiştir. Bu cinlerin yazdırdığı kutsal kitabın 152. sayfasında bu metinler. Elinize geçerse oradan doğruluğunu tahkik edin. Bakın ne diyor? Cinler Tanrı'nın buyruğuna itaatte asla kusur etmezler. Bunlar Allah'ın sadık kullarıdır. Cinlerin kaderi ateşten kainata ve oradan sonsuza doğru çizilmiştir. Cinler ateşten yani çok yoğun enerjilerin bulunduğu ortamlardan var edilmişlerdir. Her bakımdan daha güçlüdürler. Siz onlara yani cinlere uzaylı diyorsunuz. Şimdi Rabbin emriyle kurulan yeni bir düzene gidilmektedir. Bu tebliği yazdıran merkezin özel kanalından bildirilmiştir diyor sonunda. Yani 17. fasikülün 152. sayfasında. Şimdi bu uzaylılar dediğimiz halbuki kendilerinin cin olduğunu itiraf eden bu varlıkların gözünde Hz. Muhammed Allah'ın elçisi Resulü değildir. Bakın 42. fasikülün 408. sayfasında ne diyor? İslami bütünlük ışık dost Muhammed'i resul zannetmektedir. Halbuki o Allah'ın habibi resulün elçisidir. Resul ise büyük ashot yani sulh'tur. Gene bu Kutsal bilgi kitaplarında 24. fasikülün 216. sayfasında da şöyle deniyor. Zamanında sizlere irşat görevlileri gönderilmiştir. Onları sizlere dünya isimleriyle nakledelim. Musa, İsa, Muhammed Mustafa, Mustafa Kemal. Bunlar direkt enkarnelerdir. Yani sizin tabirinizle konuşalım. Direkt uzaylılardır. Bu konuda onların daha birçok tebliğleri var. Birçok raplardan söz ediyorlar, birçok Tanrılardan söz ediyorlar. Bir yerde diyorlar ki cennet, cehennem, cin, peri, şeytan yoktur. Bunlar şartlanmış bilinçlerin menfi aksidir. Fasükül 10, sayfa 86. Şimdi daha evvelki bir konuşmamda söylemiştim. Cinli olaylarda mantıksal bütünlük yoktur. Çünkü cinlerde akıl çok zayıftır, geridir zeka vardır. Yani günlük, anlık, kısa süreli düzenlemeler yapabilirler. Uzun süreli olaylarda tenakuzlar sürekli olarak ortaya çıkar. İşte bakın daha evvel okuduğum fasiküllerinde kendilerinin cin olduğunu açıklıyorlar. Cinlerin özelliklerini açıklıyorlar. Cinlerin insanlardan üstün olduklarını, insanlara yön verme durumunda olduklarını söylüyorlar. Burada da cin, peri, şeytan vesaire yoktur. Cennet, cehennem vesaire yoktur diyorlar. Hz. Muhammed'in Allah Resulü olduğunu kabul etmiyorlar. Asod'un elçisidir diyorlar. Hatta hatta daha başka fasiküllerde Allah'ın bedenlendiğini, belli bir gezegene indiğini, o gezegende insanları yanına beklediğini, daha ötesi insanların Allah'tan daha güçlü hale geleceğini yazıyorlar. Ben çok vaktinizi almamak için bunlarla bu kadarı da yeter diyorum umarım gerçeği fark ettirmiştir. Hoşça kalın efendim.